Bir Chopper bir Adam'dan herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz 1998 model Japon samurayı Suzuki Marauder 800.
Yeah! Bir chopper bir adam.
Tabii customize yapılmış, arka çamurluğumuz değişmiş, ön düzen değişmiş, sis farları takılmış. Size ilk bölümden bahsettiğim gibi motoru kişiselleştirmek işte gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bu motorun orijinali Mete kurguda altta bir yerde, üstte şurada burada bir yerde gösterir. Motorun orijinalini koyduğun yere bakarız artık. Kendisi 45 derece V-Twin bir motora sahip, 805 cc. 800 dediğine bakmayın. Bu küsuratlar zaten malum hiçbir zaman tutmaz. Örnek veriyorum, VN 1500 der, 1470 cc çıkar gibi gibi. Motorun yapısına gelecek olursak bu 800 cc makineyi iki karbüratör besliyor. O ne lan? Böyle bir şey mi varmış burada? Abo. <laughs> Düz anlatıyorum, arkamdan bir şey geçiyor. <laughs>
Karadeniz burası. Denizden her şey geçebilir.
Şey gibi oldu bu. Kahpe Bizans'ta vardı ya, uçak geçiyordu. 800 cc bu V-Twin motoru iki karbüratör besliyor. İkiz karbüratör demiyorum. İki karbüratör. Bir tanesi iki bloğun arasında, deponun altında, bir tanesi arkada. Ve Japonlar birazcık fanteziye kaçmışlar. İki tane hava filtresi bulunuyor. Bunlardan bir tanesi de deponun altında, bir tanesi de burada. Kendisi tabii customize yapıldığı için orijinalinden biraz daha hafif. Oturuş rahat, eğip gidon var ama hiç rahatsız etmiyor. Şasenin kısalığından dolayı muhtemelen. Çok tatlı, küçük olmasına rağmen derli toplu bir customize yapılmış. Örnek vermek gerekirse şu ayak dayamalara rahatlıkla ayaklarımız uzanıyor. Küçük ama uzun yol canavarı. Size daha ilginç bir bilgi vermek isterim. Jant üreticisi Enkei'yi herkes biliyordur. Spor arabalarda ya da ülkemizde, güzide ülkemizde bir tane daha geçiyor. Yalnız bu geçerken mutlu değil, bir şey Sait havası almadım değil. <laughs> Jant üreticisi Enkei'yi herkes biliyordur. Genellikle spor arabalarda ülkemizde de basık şahinlerin, tofaşların, doğanların altında görmeye alışkın olduğunuz o jant üreticisi 98 yılında bu motor çıktığında Suzuki artık nasıl bir anlaşma yaptıysa ulan bir tane de bize yapın mı dedi, artık ne dedi bilmiyoruz. Jantlarımız, ön arka jantımız Enkei'nin. Kendisi zincir aktarmalı ve egzozları Silvertail'in ama susturulmuş hali. Neden derseniz bu motorun egzozları açık bir şekilde gittiğiniz zaman başka insanların siz giderken arkanızdan aile fertlerinize övgü dolu sözler yağdırması malum. Ön düzenimiz ters teleskopik çatal. 30 mm tek fren diskimiz var. Arkaya geldiğimiz zaman Herkesin bildiği o davul fren dediği kampana fren. Kullanıcısını belki bu taraftan biraz zorlayabilir ama yani makine tam bir klasik makine. Böyle üstüne de eğilince biraz garip hissediyorum ben. Böyle zipline'dan geçenlere bir poz veriyorum ya. Bu küçük samuray 50 beygir gücünde ve 65 Nm torka sahip. Detaylarına gelecek olursak en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi avadanlık burada. Bir ruhsat kabı ve buff bulunuyor. Bunu da yerine takalım. 5 vites ve göstergesinde gösterdiğine göre de son hızı 200 olarak görünüyor. Gel gel gel. Evet, çocuklarınızı iki tekere mutlaka alıştırın. Çünkü iki tekerin üstünde olmak çok güzel bir şey. Yani çocuklara baksana ne kadar özgürler, mutlular. Düşünsenize bir de dört teker akülü arabanın içinde gıy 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 gidiyorlar. Çocukluğuma gittim geldim bir an ya. Motorda aslında çok fazla anlatılacak bir şey yok. Yani teknik detaylarına istediğiniz her yerde ulaşabiliyorsunuz. Biz bu motorun daha çok teknik detayından ziyade bunu sürmek, bunun üstünde olmak, böyle bir motorun üstünde olmak sizi birazcık anarşist yapabilir. Birazcık özgürleşebilirsiniz. Bir de şunun sesini duyalım. Ben bu sefer böyle yapayım, daha iyi olur. Tabii bu susturulmuş hali. Gayet nizami bir rölantisi var. Muhtemelen 800 ile 1000 arasıdır. Çünkü devir saatimiz yok. Burada artık birazcık devreye kulaklar giriyor. Makinemiz yaklaşık 2,5 litre yağ alıyor. Bu makine biraz daha ince yağ, yani ince yağ dediğim standart bildiğimiz 10-40'la içerisi yağlanıyor. Biyel uzunluğuna bakacak olursanız yani buranın 6500 devir görüyor makinemiz ve yolda gidişi de oldukça gayet rahat, gayet şık. Genel olarak dediğim gibi iki karbüratör ve bu iki karbüratörün senkronunu ayarlamak fazlasıyla ustalık istiyor. Tarihine gelecek olursak Suzuki Marauder 1991 ile 93 yılları arasında Suzuki bu bloğu almış ve bir racing makinesinde kullanmış. Çok gariptir ki bir de biliyorsunuz bu Marauder'in bir kardeşi var, bir kuzeni var. O da Intruder. İlerleyen bölümlerde onu da göreceksiniz. Size de onun hakkında ufak bir info vereyim. Suzuki Intruder'lar bir tarihten sonrasında Amerika pazarına girmek için Avrupa pazarında hala Intruder diye satılsa da Intruder adını kaldırıp Boulevard adını alıyor ve M1800 Boulevard'la Suzuki artık Cruiser üretimini şimdilik o modellerinde sonlandırıyor. Tabii ki sonlandırıyordan kastım artık yeni bir model, yeni bir isme ihtiyaç duymuyorlar. Şimdi kullanıcı yorumuna geleceğiz ama kullanıcısı il dışında olduğu için motoru bize getiren arkadaşımızı Batuhan'ı buraya davet ediyorum. Hoş geldin.
Merhabalar.
Babacığım sen bu motoru kullandın ve bu motor kulüp başkanının.
Evet.
Bunu da sen getirdin.
Evet.
Baba bize birazcık bu motoru anlatabilir misin? Kullanışı nasıldır? Uzun yolu nasıldır? İşte şehir içinde nasıldır? Ki makine hafif makine gerçekten.
Hı hı.
Takribi bu arada 250 civarında falan customize yapıldığı için bize bu motoru anlatır mısın?
Hı hı.
Uzun yolda nasıl?
Şöyle 2 seneye yakın kullandım bu motoru.
Hı hı.
Birkaç defa da uzun yol deneyimim oldu. Uzun yolda çok rahat. Yani bırakın kendi gitsin tarzında. Şehir içinde tabii diğer chopper modellerinde olduğu gibi biraz dezavantajı var ama mesela ısınma gibi. Bunda su soğutma olduğu için o dezavantajını ortadan kaldırıyor.
Aa evet bak onu atladık. Evet.
Yani çok ısınma gibi bir sıkıntısı yok. Kendi kendini soğutabiliyor. Sesi çok tatmin edici. Sesinden özellikle yani çok memnundum. Ama tabii günümüz şartlarında biraz susturmak gerektiği için egzozda biraz custom ettik.
Aynen öyle.
Ondan hariç arka çamurluk orijinal Marauder'den farklı. Kawasaki'nin farklı bir chopper modelinin çamurluğunu taktık.
VN800 mü?
VN800'ün çamur olması lazım.
Bak. Görüyor musun? Japon Japon'a uyuyor arkadaş yani. Yani her şekilde bir şeyini tutturuyorsun mutlaka.
Yani Lego gibi birbirine geçebiliyor, evet. Ondan hariç gidon yine aynı şekilde boyumuza göre, kilomuza göre, şeklimize göre ayarlayabiliyoruz.
Ape gidon. Aha.
O açıdan daha konforlu oluyor uzun yolda. Yani bazı insanlar soruyor kolunuz ağrımıyor diye. Aslında kendi boyuna göre ayarladığın zaman herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor.
Yani.
Onun hariç üzerinde led farlar var. Gece çok sürmeyi tavsiye etmiyoruz ama sürdüğümüz zaman da önümüzü aydınlatma açısından ya da görünürlük açısından sis farlarının olması önemli bir konu.
Tabii. Peki bu motorun gözünde bir eksisi var mı? Yani şu olması yerine mekanik olarak bu olsaydı daha iyi olurdu diyebileceğim bir şey.
Yeni modellerinde şafta geçildi. Keşke bunda da zincir yerine şaft kullanılsaydı. Çünkü şundan dolayı diyorum, zincirin bir bakım problemi var.
Evet.
Zinciri yağlamanız lazım, ıslanmaması lazım, sürekli bir temiz kalması lazım. Şimdi bunlarda da orta sehpa olmadığı için bu zinciri temizlemesi biraz problem.
Yani.
Bunun için kendimiz yaptığımız bir şeyimiz var. Krikomuz var.
Hı hı.
Motoru havaya kaldırıp zinciri temizleyip kullanabiliyoruz ama üzerine fabrikasyon bir şaft sistemi olsaydı tabii daha konforlu olabilirdi.
Evet, motor gerçekten çok güzel. Çok fazla bir şey söylemeye de gerek yok.
Evet.
Anlatmaya da gerek yok. Mal ortada arkadaşlar yani görüyorsunuz. Ön çamurluğa bir işlem yaptınız mı yoksa ön çamurluk orijinal mi?
Ön çamurluğun sadece orijinal, sadece önünde bir tane koruması var.
Korumasını. Hı hı.
Bir de şu alt kısımda bir sakal kısmı var.
Ha. Çünkü o da radyatöre toz toprak.
Evet, buradan gelen yağmur suyu ya da çamur şu radyatörü kapatabiliyor. Bunu da bir kontrol etmek lazım.
Evet. Hı hı.
Evet, su soğutma bir avantaj fakat kontrol etmediğin zaman başınıza büyük sıkıntılar açabilir.
Sinyalleri de yine sinyal braketlerini takıp buradan Harley.
Evet, evet. Yani sis farlarını alınca bunları yukarı aldık. Daha şık bir görüntü oldu kanımca.
Hı hı. Evet. Ben de düşünüyorum da işte gidonu eğip gidon yapmam lazım. Peki şimdi insanlar izlediklerinde bu motorları merak ediyorlar. VN1500'lerde ilk bölümde öyle olmuştu. Birisi dedi ki ben bu motordan almak istiyorum.
Hı hı.
Ballandıra ballandıra anlattınız. Şimdi biz bunu da ballandıra ballandıra anlattık.
Hı hı. Evet.
Ama biz ballandırmaktan ziyade doğrusu neyse onu söylüyoruz. Klasik motorlar her zaman daha fazla dikkat çekiyor ve gerçekten sürüş ve seyir keyfi çok fazla olan motosikletler.
Evet. Hı hı.
Bu motosikleti almak isteyen insanlara neler söylemek istersin?
Hı hı.
Yani Sonuçta sürdün ve zaten motor yine kulüp içinden çıkmamış, kulüp başkanında.
Hı hı. Evet.
Sen de kullanıcısı olarak neler söylemek istiyorsun?
Yani şöyle söyleyebilirim. Bu motorlar custom yapmaya müsait motorlar. Yapanı da çok ama şöyle bir şey var. Kara düzen yapılan bir custom ileride başınıza artabilir. Şimdi biz bu çamurluğu değiştirdik.
Evet.
Ama çamurluğu değiştirirken de motora zarar vermeden, motorun ana dinamiğini bozmadan yaptık bunu.
Evet.
Ama mesela gördüğümüz var. Arka çamurluğu direkt spiralle beraber kesiyor ya da kabloları karmaşık bir şekilde düzenliyor. Bu kabloların hepsi gidonun içinden geçip buralara toplanıyor.
Evet.
Biz bunu dışarıdan geçirip yapmış olmak için yapmış olsaydık çok baş ağrıtırdı.
Evet.
Önemli olan yapmış olmak için yapmak değil, önemli olan yani ince işçilikle beraber yapmak.
Evet, zaten dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi şu oldu. Fren ve debriyaj telinin ve gaz telinin haricinde ön gidonda hiçbir şey görünmüyor.
Hı hı. Evet.
Yani sanki bir Harley edası
Tamamı tamamen içinden geçiriliyor ve bu da çok uğraştırıcı bir şey ama değiyor.
ama değiyor.
Yani o görüntüyü elde edebilmek için bunlar gerekli şeyler.
Yani. Bir de tavsiyemdir arkadaşlar, bu arada şunu da söylemek isterim. Elektrik tesisatlarından anlamıyorsanız eğer, ne olursa olsun eski model bir Japon'un elektrik tesisatına asla bulaşmayın. Stop lambasına başka bir şey yapmak istersiniz, bir yerden farkına varmadan şase alırsınız. Eski modellerde sigorta patlatırsınız, ondan sonra kablo yandı diye 2 saat onu ararsınız. Customize yaparken bunlara da dikkat etmek lazım. Batuhan, akıcı anlatın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim konuk aldığınız için.
Hiç yormadan çatır çatır benden 1000 kat daha iyi anlattın. Çünkü sonuçta motoru kullandın.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Çok sağ olasın. Umarım uzun uzun yıllar sizde kalır.
Umarım.
Umarım. O zaman ne yapıyoruz? Bunun da bir tadına bakıyoruz yani.